Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Estağfurullah, estağfurullah. Ellezî la ilahe illa huvel ve etûbü ileyh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cemi hatalarımızdan estağfurullah, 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 estağfurullah. Estağfurullah el azim el kerim el rahim ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulü rabbina bil hakkı sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ve kâlallahu Teala Azze ve Celle fi muhkemil kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kâle İsa ibn Meryem ya beni İsrail Ya beni İsrail inni Resulullahi ileykum musaddikan lima beyne yedeyye minet tevrati ve mübeşşiren bi resulün ye'ti min ba'di ismuhu Ahmed. Felemma ca'ahum bil beyinati kalu hâzâ sihrun mubin. Sadakallahul azim. Ve bellagana nebiyyül kerim sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, Allah Hazretleri gecenizi gecemizi hayırlı, mübarek eylesin inşallah. Allah Hazretleri bizi Kadir gecesini bulup ihya edenlerden eylesin inşallah. Evet. Bu akşam da ne yapacağız inşallah? Bir ayet, bir kıssa sohbetimizi devam ettireceğiz inşallah. Okuduğumuz ayeti kerime Saf suresi ayet 6'yı okuduk.
Hemen geçiyorum ayet-i kerimeye. Ve iz Resulüm sen şu vakti hatırlat. Yani üzkür. Sen şu vakti hatırlat ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Veyahut da ve iz ey Yahudi ve Hristiyanlar, ey kitap ehli, şu vakti hatırlayın. O öyle bir vakit ki kâle İsa ibn Meryem, Meryem'in oğlu İsa aleyhisselamın söylemiş olduğu şu vakti hatırlayın ey Hristiyanlar, Yahudiler. Veya Resulüm sen Hristiyanlara ve Yahudilere şu vakti hatırlat. Meryem'in oğlu İsa aleyhisselam buyurdu ki ya beni İsrail, ey İsrailoğulları. Evet. İsa aleyhisselam, İsa aleyhisselamın Yahudilerle Hristiyanlarla yapmış olduğu konuşmayı Allah Hazretleri bize ayeti kerime olarak bildirdi. Ey İsrailoğulları, İsa aleyhisselam dedi ki ey İsrailoğulları, inni şüphesiz ki ben Resulullah ileykum, Allah'ın gönderdiği, size göndermiş olduğu bir Resulüyüm. Ben Allah'ın Resulüyüm. Haşa İsa aleyhisselam ben Allah'ım demedi. İsa aleyhisselam ben Allah'ın oğluyum demedi. Haşa kella. İsa aleyhisselam demedi. Sapık Hristiyanlar, sapık Yahud ve Hristiyanlar, kimisi İsa Allah'tır dedi, kimisi Allah'ın oğludur dediler. Kimisi dedi ki hem İsa hem Allah'tır hem İsa'dır. Böyle bir sapıklığa düştüler. Evet, İsa aleyhisselam buyuruyor ki inni şüphesiz ki ben ey İsrailoğulları Resulullah ileykum, Allah'ın size göndermiş olduğu bir elçisiyim, Resulüyüm ben, peygamberiyim. Ne olduğum halde gönderildim ben? Musaddikan, tasdik edici olduğum halde lima beyne yedeyhi minet Tevrat. Ben İsa aleyhisselam buyuruyor ki ben benden önce Musa aleyhisselama indirilip de tahrif edilmemiş Tevrat'ı tasdik edici olduğum halde ben gönderildim. Evet, benden önceki tahrif edilmemiş Tevrat'ı tasdik eder olduğum halde gönderilmiş Allah'ın bir Resulüyüm. Dikkat, dikkat, çok önemli bizim mevzumuz. Ben daha ne olduğum halde gönderildim ve mübeşşiren. Ve bir de ben Allah'ın size göndermiş olduğu ve müjdeleyici olarak gönderildiğim bir peygamberim, bir Resulüm, bir peygamberi müjdelemek için ben gönderildim.
Evet, o öyle peygamber ki ye'ti, o gelecektir min badi, benden sonra. İsmuhu Ahmet. Benden sonra gelip de ismi Ahmet aleyhisselam olacak bir peygamberi müjdeleyici olduğum halde ben gönderildim. Demek ki İsa aleyhisselamın gönderilmişi niçinmiş? Hikmetleri çoktur peygamberlerin gönderilmesi sebebi bir de neymiş? Ahir zamanda gelecek Ahmet, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i müjdeleyici olduğum halde ben gönderildim. İsmi Ahmet'tir onun. Benden sonra gelecektir. Felemma câehum. Ne zaman ki o İsa aleyhisselamın müjdelediği ahir zaman peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem geldi onlara bil beyinati, kendisinin peygamber olduğuna delalet eden, yani kendi Tevrat kitapları olan İncil'de ve Tevrat'ta vasıfları bahseden o peygamber onlara gelince kalu, dediler ki hâzâ sihrun mu, bu apaçık bir sihirdir, peygamber falan değil dediler. İşte böylece yani bütün peygamberler, hiç istisnasız bütün peygamberler ümmetlerine Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i, ahir zamanda gelecek olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i müjdelemek için gönderildiler. Onların kitaplarında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin özellikleri, onun güzellikleri o kadar çok anlatıyordu, o kadar çok anlatıyordu ki onlar daha gelmemişken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ya İsrail oğulları Yahudiler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi öz çocuklarını tanıdığı gibi tanıyorlardı. Nereden biliyoruz? Allah Hazretleri Bakara suresi ayet 146'da ne buyurdu? اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابِ. Kendilerine kitap verilmiş olan kitap ehli Yahudiler ve Hristiyanlar. Yarifunehu, o Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i tanıyorlardı. Ne gibi? Kema yarifu ebnâehum. Öz çocuklarının, bir ananın babanın nasıl ki çocuğunu böyle öz çocuğunu tanıyorsa, vallahi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i aynı öyle tanıyorlardı. Çünkü Tevrat'ta ve İncil'de bütün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin özellikleri, hatta Tevrat'ta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin babası Abdullah ile Amine validemiz evleneceği gece, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ana rahmine düştüğü gece gökyüzünde Ahmet'in yıldızı diye bir yıldızın doğacağını bile Yahudiler biliyorlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin babasıyla annesi evlendiği sabahı Hasan İbni Sabit radıyallahu anh Hazretleri rivayet ediyor. Ben 7-8 yaşında bir çocuktum diyor. Bir sabah diye bir Yahudi alimin çığlıklarıyla kendimi dışarı attım. Medine'de de yüksek bir tepeciğin üzerine çıkmış. Ey Yahudiler diye bağırınca bütün Yahudiler toplandı. Dediler ki veyl olsun sana, yazıklar, nedir bu halin ya, sabah sabah bağırıyorsun? Dedi ki ey Yahudiler, bizim Tevrat'ta dedi ahir zaman peygamberin anasının rahmine düştüğü gece, ana rahmine düştüğü gece hani gökyüzünde Ahmet'in yıldızı diye bir yıldız doğacaktı ya. Evet, ben bu gece Ahmet'in yıldızının doğduğunu gördüm. O ana rahmine düşmüştür. Anasının haberi yokken bile Yahudi ve Hristiyanların haberi vardı. Nasıl haberler vardı? اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابِ. Kendilerine kitap verdiğimiz Yahudi ve Hristiyanlar, kitap ehli, يَعْرِفُونَهُ, o Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i tanıyorlardı. Kema ya'rifu ebnâhum. Öz evlatlarını tanıdığı gibi tanıyorlardı. Ama inne ferikan minhum, o kitap ehlinden bir grubu letektumûnel hakkı, hakkı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yani vasıflarını gizlediler ve hum ya'lemun. Halbuki onlar hakkı gizlemenin ne kadar büyük bir günah olduğunu bile bile gizlediler. Onun için tanıyorlardı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi. Sırf inatlarından dolayı birileri işte onların Yahudi alimlerinin insanların arasındaki makamları, şöhretleri gider kaybolur da sıradan bir insan oluruz diye bile bile bak yektume le yektumune, onlar elbette ki gizlediler el hakkı. Yani sıfatı Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem kendi kitaplarındaki yani Tevrat'ta ve Tevrat'taki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vasıflarını gizlediler. İnsanlara bunu söylemediler. Evet. İşte bu ayet-i kerime. Ondan sonra işte İsa Aleyhisselam'ın burada, yani şimdi okuduğumuz ayet-i kerimede esas mevzumuz olan neydi? Ve iz, şu vakti de hatırlayın ey kitap ehli. Kale İsa ibn Meryem. Meryem'in oğlu İsa Aleyhisselam size dedi ki ya beni İsrail. Ey İsrailoğulları. İnni şüphesiz ki ben Resulullah ileykum. Allah'ın size göndermiş olduğu Allah'ın elçisi peygamberim. Ben ne olduğum halde gönderildim? Musaddikan lima, şu şeyleri tasdik eder olduğu halde gönderdim ki beyne yedeyim minet Tevrat. Tahrif edilmemiş Tevrat'ın tasdik ediyorum. Allah'ın Musa Aleyhisselam'a gönderdiği kitaptır. Daha ne olduğum halde gönderdim ve mübeşşiren.
Ve bir de bir Resulün ve bir de size bir peygambere müjdeleyici olduğum halde gönderildim. Yani İsa Aleyhisselam'ın gönderiliş sebebi nedir? Ahir zamanda gelecek olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin müjdeleyici olduğum halde gönder. O öyle peygamberdir ki ye'ti min badi. O benden sonra gelecektir, ismuhu Ahmet. Onun ismi Ahmet'tir. İşte kıssamız, bu ayet-i kerimeyle alakalı olan kıssamızla anlatayım da bitirelim inşallah. İsa aleyhisselam İncil'deki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin özelliklerinden, vasıflarından o kadar çok bahsetti havarilere. O kadar çok bahsetti ki Nur-u Muhammed isimli kitapta diyor ki İsa aleyhisselam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzelliklerinden, onun özelliklerinden İncil'de anlatırken bir yılan bunu duydu. O kadar çok güzel anlatıyordu ki İsa aleyhisselam. Yılan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin özelliklerini duyunca ona aşık oldu. Allah Hazretlerine yalvardı, dedi: Ya Rabbi, senin Resulün İsa aleyhisselam ahir zamanda gelecek olan, ismi Ahmet olan ahir zaman peygamberin özelliklerini öyle bir güzel anlattı ya Rabbi. Öyle bir güzel anlattı ki ben ona aşık oldum ya Rabbi. Sana yalvarırım Rabbim. Bana ömür ver de o ahir zaman peygamberini göreyim ya Rabbi. Allah Hazretleri ona ömür verdi. Sen göreceksin onu dedi. Bir gün İsa aleyhisselam yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vasıflarından İncil'den anlatırken havarilere yılan geldi İsa aleyhisselamın karşısına direk gibi dikildi. Hayvan dile geldi. Dedi ki ya İsa, sen ahir zamanda müjdelediğin Ahmet aleyhisselamın vasıflarını, güzelliklerini öyle bir anlattın. Öyle bir anlattım ki ona ben aşık oldum. Rabbime yalvardım. Onu görme fırsatını bana verdi. Bu senin anlattığın ahir zaman peygamberi nereye gelecektir? İsa aleyhisselam dedi ki ne yapacaksın? Dedi ki ona gideceğim. Dedi bu Mekke'ye gelecektir. Ne taraftadır Mekke? Dedi ki bu taraftadır. Yılan tam gideceği sırada İsa aleyhisselam dedi ki sen dedi bu kadar uzak yeri nasıl gideceksin?
Yılan dedi ki ya İsa, aşk insanın içine girdi mi? Muhabbet, muhabbetür Resul, muhabbetullah Allah'ın içine, bir insanın içine girdi mi? Aşk, muhabbet dağları aştırır. Sen yeter ki bana Mekke ne taraftadır onu bana söyle. Nihayetinde diyor ki yılan geldi, Allah-u Teala Hazretleri dedi ki ey yılan, sen Sevr Dağı'nda bir mağara var, oraya çekil. Benim Resulüm Ahmet'im Muhammed Mustafa'm. O geldiği zaman Mekke'de hicret edince o mağara yaşayacak. Seni orada onunla görüşme şerefini sana bahşedeceğim. Yılan gitti mağaraya çekildi. Mağarada bir tane daha diyor hayvan vardı. O da örümcek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mağarasının ağzına ağ ören örümcek. O örümcek ise diyor İbrahim aleyhisselam Allah'ın beyti Kabe oğlu İsmail'le beraber Allah'ın beyti Kabe-i Muazzama'yı yapacakları sırada hani temeli eşecekler. Hani inşaatçılar ip çekerler, ipleri yoktu. Örümcek ağzındaki o ağ ile İbrahim Aleyhisselam'la İsmail Aleyhisselam'a o ağla ölçüler verdi. Bu Mevla'nın çok hoşuna gitti. Allah Hazretleri buyur ki ey ankebut, yani ankebut örümcek, sen bu kadar aciz bir kul iken, aciz bir mahluk iken benim halilim İbrahim Aleyhisselam'a beytimi yapmak için yani bir hizmette bulundun. Senin yaptığın bu hizmetin karşılığı seni memnun edecek bir ücret sana vereyim mi? Dedi ki ver ya Rabbi. Git Sevr Dağı'na çekil dedi. Ahir zamanda İbrahim Aleyhisselam'ın evlatlarından Ahmet Aleyhisselam'ı görme şerefini sana veriyorum. İkisi de mağarada inzivaya çekildiler. Yılan yani kendisine bir orada delik açtı. Sonra dedi ki ya deliğimi kapatırlarsa göremezsem, tam diyor 70 tane delik açtı. Neyse Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya teşrif etti. Artık hicret emri geldi. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Hazretleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ayakları parçalanmış taşlardan kanlar içinde kalınca omuzuna aldı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i. Sevr Dağı'na çıkardı. Mağaranın ağzına geldi. Dedi ki ya Resulullah sen biraz istirahat et. Bu mağara çoktandır girilmemiş, terk edilmiş bir yer. Korkarım ki sana zarar verecek şeyler olabilir. Aman sana zarar gelmesin. Anam babam ben sana feda olayım ya Resulullah. Sen bekle ben geliyorum. Mağaranın içine girdi Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Hazretleri. Bir de baktı ki mağaranın içinde bir sürü delikler var. Tabari tefsirinde diyor ki Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Hazretleri'nin üzerinde çok kıymetli bir cübbe vardı. O cübbeyi parçaladı parçaladı, bütün delikleri tıkadı. Tek bir delik kaldı, ona da ayağının topuğunu koydu. Ve ondan sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem seslendi. Ya Resulullah, buyurun içeri gelin, çok yoruldunuz ya Resulullah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem içeri girdi. Gerçekten de yorulmuşlardı. Çünkü önce Ebu Kubeys Dağı'na çıkmışlardı. Ebu Kubeys Dağı'na çıkınca Ebu Kubeys Dağı dile geldi. Dedi ki ya Resulullah, yani kusuruma bakma ya Resulullah. Sen şimdi bana sığındın da Mekkeli müşrikler yarın benim üzerimde seni bulur da sana zarar verirlerse ben Allah'a nasıl hesap veririm? Kıyamet günü Allah Hazretleri benim Resulümü koruyamadı derse ben ne yaparım ya Resulullah? Ebu Kubeys Dağı öyle deyince Sevr Dağı seslendi. İleyye ya Resulullah. İley, bana gel ya Resulullah. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok yorgun vaziyette. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Hazretlerinin dizine mübarek başını koydu. Uyku bastı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O anda Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Hazretleri kendi kendine şöyle düşündü. Kalbinde şöyle geçiriyor. Ey Kühafe'nin oğlu! Babası Kühafe'ydi. Ey Kühafe'nin oğlu! Allah sana ne kadar büyük bir nimet nasip etti. İki cihanın, ahiretin ve dünyanın efendisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem senin dizinde yatıyor şu an. Allah sana ne kadar büyük bir nimet verdi. Allah muhafaza, bu nimetlerin içinde kayar da küfre düşersen ne olur senin halin diye düşünürken o arada yılan da Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Hazretleri bütün delikleri tıkadığından dolayı korktu. Sabah olur da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çıkar gider, göremezsem ne yaparım? Senelerdir burada bekliyorum ben. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Hazretlerinin ayağına sürtündüğü çeksin diye o Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Hazretleri de bu düşüncelerdeyken o yılanın ayağına sürtünmesine hissedemedi. O düşüncelerin içindeyken yılan Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Hazretlerinin ayağını sokmak zorunda kaldı. O kadar ayağı acıdı ki Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Hazretlerinin. O kadar ayağı acıdı ki yani elinde olmadan gözlerinden birkaç damla yaş dizinin üstünde yatan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yüzü şerifine gelince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uyandı. Hayrola ya Ebu Bekir? Ne oldu? Niye ağladın ya Ebu Bekir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme buyurdu ki ya Resulallah, kusura bakma. Ayağımı bir delik vardı, oraya koymuştum, bir şey ısırdı. Yani canımı çok acıttı. Onun için gözyaşlarıma sahip olamadım, seni uyandırdım. Kusuruma bakma ya Resulallah.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh dedi ki çek ayağını. Ayağını çekince koskocaman bir yılan çıktı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in karşısına dikildi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ey yılan, benim arkadaşımı niye soktun sen? Yılan dile geldi, ya Resulullah, kusuruma bakma, beni affet ya Resulullah. Ben ta İsa aleyhisselam sana dedi ki ve iz şu vakti de kâle İsa ibn Meryem. Meryem'in oğlu İsa aleyhisselam dedi ki ya beni İsrail, ey İsrailoğulları, inni Resulullah ileykum. Şüphesiz ben Allah'ın size göndermiş olduğum bir Resulüm. Musaddikan beyne yedeyh minet Tevrah. Ben benden önceki Tevrat'ı tasdik eder olduğu halde gönderildim. Ve mübeşşiren bir Resulin ye'ti min badi ismuhu Ahmet. Ve ben benden sonra ismi Ahmet olan bir peygambere müjdeleyici olduğum halde gönderildim diye havarilere senin vasıflarından bahsederken o kadar güzel seni anlattı, o kadar güzel anlattı ki sana aşık oldum ya Resulullah. Senelerdir ben burada seni beklerim. Allah Hazretlerine arz ettim, Mevla bana seni görme şerefini bahşetti ya Resulullah. Kusuruma bakma ya Resulullah. Arkadaşını sokmak zorunda kaldım. Bu kadar senedir buradayım. Ya seni göremeden sen gidersen diye mahrum olurum diye korktum ya Resulullah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tükürüğünde Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Hazretlerinin ayağını sürdü, ağrısı geçti. Yılan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüzüne hayran hayran baktı, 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 baktı ve aklı gitti. Kıymetli kardeşlerim. İşte o Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbimize hamdolsun ki bizi ona ümmet etti. Onu gören her şeyi ona aşık oluyor, hayran oluyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin devesi Kusva, devesi Kusva, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince ayrılığına dayanamadı. Vallahi bir gün sahabe-i kiramın elinde kaçtı. Geldi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabri şerifin üzerine kapandı. Bir adamın böyle hüngür hüngür ağladığı gibi ağladı ve dayanamadı, hayvan öldü gitti. Her neşeye yaklaşsa onu seviyorlardı. Allah'ım ya Rabbi bizi ona layık ümmet eyle ya Rabbi. Onun sevgisini, muhabbetini, senin sevgini, muhabbetini kazanmadan bizi huzuruna alma ya Rabbi. Onun sevgisini, senin sevginin evlatlarımızın, Allah'ım ya Rabbi nesillerimizin kalbine ilka eyle ya Rabbi. Allah'ım nesillerimizin kalbine senin sevginden ve Resul'ün sevginden başka sevgileri en kısa zamanda ihraç eyle ya Rabbi.
Amin. İlâ şerefin nebiyyi ve alâ âlihi ve sahbihi ve meşayihinel kâffe ile ruhu efendi baba khassa ve ila ruhaniyeti şeyhina kıbleti kulubuna muallimna muallemna alemel hacı Mahmudul Ofi Kaddesallahu teala esrarahum ve ila cemil envatin envatil müslimin. Ahirete giden analarımızın, babalarımızın, dedelerimizin, nenelerimizin, akrabalarımızın, ihvan kardeşlerimizin, talebelerimizin, hocalarımızın, bütün müminlerin ruhları için bizlerin de Rabbimizin rızasını kazanarak iman, İslam üzere, Rabbimizin rızası üzere Rabbimize dönebilmemiz için, kabrimizin cennet bahçesi olması, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem livai hamd sancağı altında cem olabilmemiz için, amanı defterimizi sağ halinde alabilmemiz için, mizanımızın ağır basabilmesi için, sıratı yıldırım gibi geçip geçtiğini bilmeyen kullardan olabilmemiz için, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber Rabbimizin cennetine girip cemalini görebilmemiz için, bütün maddi ve manevi bütün sıkıntılarımızın defolabilmesi için, hayırların fetholması için, Allah rızası için El Fatiha. Allah razı olsun. Geceniz mübarek olsun. Bir dahaki sohbette buluşmak üzere inşallah. Birbirimize dua edelim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.